Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatım Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza doğrusal ilişki içeren durumlar konusuyla devam ediyoruz. Yine kolay bir konu. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın verdiği örnekle başlayalım. Rana Hanım aracıyla sabit hızla yetmiş beş kilometre yol gitmektedir saatte. Geçen süreyle gidilen yol arasındaki doğrusal ilişkiyi belirten tablo ile grafiği oluşturalım ve doğrusal ilişkiyi ifade eden denklemi yazalım. Bağımlı ve bağımsız değişkenleri de belirleyelim demiş. Şimdi burada önce tablo çizmiş. Tabloyu da geçen süre bir sütunda, gidilen yolda diğer sütunda göstermiş. sıfır kilometre, yani sıfır saatte daha başlamadı yolculuğa sıfır kilometre yol gitmiş. bir saatte yetmiş beş kilometre yol almış. iki saatte yüz elli kilometre yol almış. Şimdi saatler sıfır, bir, iki, üç, dört şeklinde ilerledikten sonra saati x ile gösterdiğinde gidilen yolu da yetmiş beş ile saat sayısının yani x'in çarpımı olarak göstermiş. Tabloyu bu şekilde oluşturmuş. Bu tabloyu da grafiğe aktarmış. Bakın burada geçen süre sıfır iken gidilen yol sıfır. Buraya bir nokta koymuş. Geçen süre bir saatken gidilen yol yetmiş beş kilometre. Dolayısıyla burada geçen süreyi yatay eksende göstermiş. Gidilen yolu dikey eksende göstermiş. bir saatte yetmiş beş kilometre gittiği için bir ile yetmiş beşi kesiştirmiş. Buraya da bir nokta. iki saatte yüz elli kilometre gittiği için iki ile yüz elliyi kesiştirip buraya bir nokta. Sonra bu noktaları böyle birleştirerek bir ışın çizip grafiği oluşturmuş. Bu verilere göre tablo ve grafik bu şekilde oluşur. Geçen süre x ile gidilen yolda y ile gösterilirse y eşittir yetmiş beş x şeklinde de denklemi yazılmış. Neden? Çünkü x geçen süre saat cinsinden her saat yetmiş beş kilometre gittiği için geçen süreyi yetmiş beş ile çarptığımızda gidilen yola ulaşırız. Burada geçen süre bağımsız değişkendir. Müdahale edemiyoruz. Gidilen yol ise bağımlı değişkendir. Yani geçen süreye bağlı olarak yolda ne olacaktır? Artacaktır. Gelelim birinci çalışmamıza. Begüm günde kırk beş sayfa kitap okumaktadır. Begüm'ün okuduğu sayfa sayısı ile geçen süre arasındaki doğrusal ilişkiyi belirten grafiği oluşturunuz ve doğrusal ilişkiyi ifade eden denklemi yazınız demiş. Grafik oluşturacaksak eğer bir tane yatay eksenimiz olacak, bir tane de dikey eksenimiz olacak. Bu yatay eksenimiz geçen süreyi gösterecek. Bir günde dediği için günü ifade edecek. Dikey eksenimiz ise okunan sayfa sayısını gösterecek. Bu grafiğin adı da Begüm'ün Okuduğu sayfa sayısı olacak. Şimdi Begüm ne yapıyor? Bir günde kırk beş sayfa kitap okuyor. Bakın daha başlamadığında sıfır günde sıfır sayfa okuyacak. Geçen süre günle birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün şeklinde. Okunan sayfa sayısı da kırk beş ve kırk beşin katları olduğu için dikey eksenimizi de kırk beş, doksan, yüz otuz beş, yüz seksen şeklinde yazabiliriz. Sonrasında birinci günde kırk beş sayfa okuduğu için bir ile kırk beşi kesiştirip buraya bir nokta koyacağız. İkinci gün okuduğu sayfa sayısı doksan sayfa oldu. iki ile doksanı kesiştireceğiz ve buraya bir nokta koyacağız. Üçüncü günde yüz otuz beş sayfa okudu. üç ile yüz otuz beşi kesiştirip buraya bir nokta koyacağız. İşte bu noktaları sıfırıncı günde sıfır sayfaydı. Buradan başlayarak birleştirdiğimizde Begüm'ün okuduğu sayfa sayısının grafiğini çizmiş oluruz. Peki denklemi nasıl yazılır? Çocuklar, okunan sayfa sayısına y dersek, geçen süreye de x dersek, y eşittir okunan sayfa sayısı yani. Her gün kırk beş sayfa okuduğu için gün sayısıyla çarpılır. kırk beş x şeklinde de denklemi kurulmuş olur. Gelelim ikinci çalışmamıza. Ayten'in boy uzunluğu yüz altmış santimetredir. Ayten boy uzunluğunu bir hafta boyunca her gün ölçüyor ve ölçümleri ile aşağıdaki tabloyu oluşturuyor. Ayten'in boy uzunluğu santimetre ile geçen süre arasındaki doğrusal ilişkiyi ifade eden grafiği oluşturunuz ve doğrusal ilişkiyi ifade eden denklemi yazınız demiş. Evet, grafik diyelim. Ayten'in boy uzunluğu. Bu tabloya bakarak grafiğimizi oluşturalım. Yine bir yatay eksenimiz olacak. Bir de dikey eksenimiz olacak. Yatay eksenimiz süreyi gösterecek, yani zamanı gösterecek gün olarak. Dikey eksenimizde boy uzunluğunu gösterecek. Şimdi Ayten başlangıçta sıfırıncı günde yüz altmış santimetre. O zaman şuraya bir yüz altmış santimetre yazalım. Ve sıfırıncı günde Ayten yüz altmış santimetre olduğu için burayı noktayla belirtelim. Birinci günde Ayten'in boy uzunluğu yine yüz altmış santimetre. İkinci günde Ayten'in boy uzunluğu yine yüz altmış santimetre. Ayten bunları not alıyor. Üçüncü günde yine yüz altmış santimetre.
Evet, grafiğimizi bu şekilde oluşturduk. Sonra bu noktaları birleştireceğiz. Şöyle bir ışın çizeceğiz. Ayten'in boy uzunluğunu gösteren, bir haftalık boy uzunluğunu gösteren grafiği bu şekilde oluşturacağız. Farklı bir renkte çizelim. Evet, şu şekilde bir grafik oluşacak. Peki denklemi nasıl yazılacak? Ayten'in boy uzunluğu ile geçen süre arasındaki, yani bu bir haftalık sürede y eşittir. Ayten hep yüz altmış santimetre olduğu için yüz altmış olarak denklemi yazılmış olacak. Tabii bu dördüncü gün, beşinci gün şeklinde gidecek çocuklar. Buralar yine bu çizdiğim ışının üzerinde olacak. Gelelim diğer bir çalışmamıza. Bir matbaada iki bin beş yüz adet kitap basıldıktan sonra basılan kitap sayısı her saat beş bin adet artmaktadır. Evet, bakın iki bin beş yüz tane basılmış. Geçen süre x, basılan toplam kitap sayısı y arasındaki doğrusal ilişkiyi ifade eden denklemi yazınız demiş. Basılan toplam kitap sayısı y eşittir diyeceğiz. Başlangıçta iki bin beş yüz tane kitap basılmıştı. Artı her saat beş bin adet basıldı. Saati x ile gösterirsek beş bin çarpı x, beş bin x şeklinde denklemini yazabiliriz. Doğrusal ilişkideki bağımlı değişken nokta nokta, bağımsız değişken nokta nokta olur. Bağımlı değişken basılan toplam kitap sayısıdır. Zamana göre değişir çünkü zamana bağlı basılan toplam kitap sayısı. Bağımsız değişken ise geçen süredir. beşinci saatin sonunda basılan toplam kitap sayısı nokta nokta olur demiş. Evet, bu denklemi kullanarak beşinci saatin sonunda basılan toplam kitap sayısını şu şekilde bulabiliriz. Y eşittir iki bin beş yüz artı beş bin x'ti. X yerine buraya beşinci saatin sonu dediği için beş yazacağız. beş ile beş bini çarptığımızda yirmi beş bin, iki bin beş yüz de başlangıçta vardı, üstüne eklediğimizde yirmi yedi bin beş yüz kitap basılmış olur. yedinci saatin sonunda basılan toplam kitap sayısı dedi. Y eşittir iki bin beş yüz artı her saat beş bin tane basıldı. yedi saatte yedi çarpı beş bin basılır. Dolayısıyla otuz beş bin artı iki bin beş yüz, otuz yedi bin beş yüz tane kitap basılmış olur. Evet, burada da doğru yanlış çalışması var. İçinde elli T L bulunan bir kumbaraya her geçen gün, gün T ile gösterilmiş, on T L atılıyorsa kumbaradaki toplam para miktarı A ile gösterilmiş. A eşittir elli T artı on denklemiyle gösterilir demiş. Bakın içinde elli T L var zaten. Toplam para miktarı eşittir. A eşittir elli T L'nin üstüne elliyi yazacağız. Artı her gün on T L atıldığı için, günde T ile gösterildiği için gün sayısıyla onun çarpımını ekleyeceğiz.
Yani denklemimiz A eşittir elli artı on T olur. Burada elli T artı on demiş, bu ifade yanlıştır. Metin kitabını aldığı ilk gün otuz beş, daha sonraki her gün yirmi beş soru çözmüştür. Metin T gün sonra otuz beş artı yirmi beş T soru çözmüş olur demiş. Burada da çocuklar Metin'in çözdüğü soru sayısı otuz beş tane zaten ilk gün çözmüştü. Sonrasında ise artı diyeceğiz. otuz beşin üstüne e, T gün sonra dediği için T gün sonra ne olacak? Her gün yirmi beş soru çözdüğü için T gün sonra yirmi beş çarpı T de eklenmiş olacak. Burada da o şekilde demiş. Bu ifade doğrudur. Biriktirdiği sekiz yüz T L'nin her gün altmış T L'sini harcayan Selin'in biriktirdiği paradan x gün sonra geriye sekiz yüz artı altmış x T L'si kalır demiş. X gün sonra altmış tane X harcama yap-, yapar. Yani X tane altmış T L harcamış olur. Başlangıçta sekiz yüz T L'si vardı. Tabi harcadığı için bu sekiz yüz T L'den her gün altmış T L eksilecektir. X günde altmış X T L eksilecektir. sekiz yüz eksi altmış X şeklinde bulunur. Burada artı demiş. Bu ifade yanlıştır. Bir şehirdeki bir taksinin taksimetresinin açılış ücreti seksen T L. Gidilen her bir kilometrelik yolun ücreti on beş T L'dir. Bu şehirde taksiyle x kilometre yol giden bir kişinin ödeyeceği ücret on beş artı seksen x T L'dir demiş. Evet, ödeyeceği ücreti hesaplarken taksiye bindiğinizde açılış ücreti seksen T L taksimetrede yazar. Artı her gittiğiniz kilometre içinde on beş T L yazacakmış. Dolayısıyla x kilometre gittiğinizde x tane on beş T L ödersiniz. Açılış ücretine ek olarak gittiğiniz kilometre sayısı kadar on beş lira ödersiniz. Bu şekilde hesaplanır taksiye ödeyeceği ücret. Burada tam tersini söylemiş. on beş artı seksen x demiş. İşte bu ifade de yanlıştır. Diğer bir çalışmamızda Hakan'ın ödevinde çözmesi gereken bin iki yüz soru vardır ve Hakan bu soruların her gün altmışını çözmektedir. Buna göre aşağıda istenenleri bulunuz demiş. Evet, burada ilk istenen Hakan'ın ödevindeki çözülmeyen soru sayısı ile geçen süre gün arasındaki doğrusal ilişkiyi ifade eden tabloyu oluşturunuz. Tablo çizeceğiz. Bu tablo bize Hakan'ın çözülmeyen soru sayısı diyeceğiz. Tabii bir satırımızda geçen süre olacak, bir satırımızda çözülmeyen kalan soru sayısı olacak. Buraya süre yazalım. Günle ifade edilecek. Buraya da çözülmeyen soru sayısı yazalım.
Şimdi çocuklar burada sıfırıncı günde, yani Hakan çözmeye başlamadan önce bin iki yüz tane sorusu var. Sonra her gün altmış tane çözdüğü için birinci günün sonunda bin iki yüzden altmışı çıkarırsak bin yüz kırk sorusu kalacak. İkinci gün altmış daha çıkarırsak bin seksen sorusu kalacak. Üçüncü gün altmış daha çıkarırsak bin yirmi sorusu kalacak. Böyle devam edecek. X'inci gün ise bin iki yüz tane sorusundan x tane altmış çözdüğü için altmış x'i çıkararak soru sayısını bulmuş olacağız. Kalan soru sayısını. Hakan'ın ödevindeki çözülmeyen soru sayısı ile geçen süre arasındaki doğrusal ilişki ifade eden denklemi yazınız demiş. Burada geçen süreyi x ile gösterelim. Çözülmeyen soru sayısını da y ile gösterelim. Y eşittir. Başlangıçta bin iki yüz sorusu vardı ve x günde altmış x tane soru eksilmiş olacak. Dolayısıyla her gün altmış tane eksildiği için y eşittir bin iki yüz eksi altmış x olarak da denklemini yazmış olacağız. Hakan'ın ödevindeki çözülmeyen soru sayısı ile geçen süre arasındaki doğrusal ilişkiyi ifade eden grafiği oluşturunuz demiş. Grafiği bu ekranda oluşturabilir miyiz? Tabloya bakarak şu şekilde oluşturmaya çalışalım. Yatay eksenimiz günleri, dikey eksenimizde kalan çözülmeyen soru sayılarını göstersin. Şu şekilde çözülmeyen soru sayısı diyelim. Burası da günler olsun. Günler birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün şeklinde. Tabii başlangıçta bin iki yüz tane sorusu olduğu için buraya da bin iki yüz yazalım. Ve sonrasında altmış çıkardığımızda buraya bin yüz kırk tane yazalım. Buraya bin seksen yazalım. altmış altmış düşürelim. bin yirmi yazalım. Ve birinci günün sonunda bakın sıfırıncı günde bin iki yüz tane sorusu var. Daha başlamadı çözmeye. Kalan sorusu bin iki yüz. Buraya bir nokta koyalım. Birinci günün sonunda bin yüz kırk tane sorusu kaldı. bir ile bin yüz kırkı kesiştireceğiz ve buraya bir nokta koyacağız. İkinci günün sonunda burada bin seksen sorusu kaldı. Yine buraya kesiştikleri nokta belirtilecek. bin yirmi soru da üçüncü günün sonunda kaldı. Bu şekilde bir azalma olacak. Başlangıçtan, yani bin iki yüz sorusu vardı başlangıçta. Sonraki günlerde kalan soru sayılarını işaretlediğimiz yerlerden birleştirerek bu grafiği çizmiş oluruz.
Grafiğin eksenleri kestiği noktaları belirtiniz demiş. Çocuklar şimdi grafiği tekrar geriye alacağım. Buraya aldım. Bakın kestiği noktaları belirteceğiz. Şu şekilde belirtelim. Ekrana sığmadığı için. Bakın bin iki yüzde kesti. Yani bin iki yüz neredeydi o? Kestiği noktaları belirtiniz demiş. Şurayı silelim. bin iki yüzde dikey eksenimizi kesti. Çünkü başlangıçta bin iki yüz tane sorusu vardı. Sonra böyle azala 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 gidecek ve yatay eksenimizi de kesecek. Peki nerede kesecek? Şimdi denklemimizi ne yazmıştık? Y eşittir bin iki yüz eksi altmış x yazmıştık. Çözeceği soru kalmadığında, sıfır olduğunda da yatay eksenimizi kesmiş olacak. bin iki yüz eksi altmış x ne zaman sıfır olur? Burada altmış x'i sol tarafa alırsak şöyle gidelim. altmış x eşittir bin iki yüz olur. Her iki tarafı da altmışa bölersek sıfır, bunlar sadeleşti. X eşittir. E, bin iki yüz bölü altmış, bunlar sadeleşsin. yirmi olacak. Yani burada yirminci günde soruları bitirdiği için yatay eksenimizi de kesmiş olacak. bin iki yüz ile yirmi de eksenleri keser diyeceğiz. Evet, bu biraz hani şurayı anlamaya çalışın. Ekrana sığmadığı için böyle oldu. Doğrusal ilişkideki bağımlı ve bağımsız değişkeni belirleyiniz demiş. Tabii bağımsız değişken geçen süre olacak. Bağımlı değişken de çözeceği, çözmediği, çözeceği soru sayısı olacak. on ikinci günün sonunda Hakan ödevindeki çözülmeyen soru sayısını bulunuz demiş. Y eşittir bin iki yüz eksi altmış x'ti. Burada x yerine on iki yazacağız. altmış çarpı on ikiyi bin iki yüzden çıkaracağız. Y eşittir bin iki yüz eksi altmış çarpı on iki yedi yüz yirmidir. Y eşittir yedi yüz, bin iki yüzden yedi yüz yirmi çıktığında dört yüz seksen olur. Evet, bu konumuzu da burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer konularımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.